Evet arkadaşlar, bugün beraber Brawl Stars oynuyoruz. Nisa da yanımızda. Konuş Nisa arkadaşlarla. Konuş. Seni görmüyorlar. Konuşabilirsin.
Dur ben vereceğim.
Arkadaşlar hesapta görüyorsunuz.
Verdim. Ben niye yanlış yapıyorum?
Hesabı görüyorsunuz.
Ne yapıyorsun?
Hesabı görüyorsunuz.
Ben?
Daha bin üç yüz yirmi yedi kupa. Bu zaten bana beş yüz kupada geldi. Frank de beş yüz kupada geldi. İkisinde birisi e, şey neydi onun ismi? E, Sandy savaş kutusundan çıktı. Öbürü e, Frank de mor kutudan çıktı. Karakter çıkartma taktiği yaptım.
Ay.
Aç şunu Nisa. Top aç.
Tamam mı?
Görsünler hemen top nasıl oynanır. Başlıyoruz.
Bak nasıl yürüyor, bak uyarken yürüyen mi olur ya?
Her zaman böyle oluyor. İnternet gitmiş gitmiş oluyor ama internet gitmiyor. Tablette bir sorun var herhalde.
Öldüm.
Başlar şimdi. Benim yerime zaten bot oynuyor. Devam ettik. Şöyle ultimizi kullanalım.
Ben de görünmez oldum. Ben de görünmez oldum ha. Hı, çıktım. Geldim oldu mu? Geldim onu oldu mu? İki.
Aa, bana pas attı.
Hı?
Hayır, o gol atmam gerek. Nisa at o golü. Nisa golü at hadi, atarsın hadi Nisa, başarabilirsin.
Ben de değil ki. Nasıl atıyor?
Şuraya ultinizi atalım.
Al hadi. Hesabı nereye atıyorsun lan?
Ya sabır, Kıbrıs atamadı.
Niye atamıyoruz arkadaşlar? Bunu lütfen yorumlara yazın.
Çıkır, çıkır, çıkır amca apı. Açır, açır, Kıbrıs amca uçur, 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 uçur amca kaçır, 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 kaçır amca kaçır, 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 kaçır amca kaçır.
At bana.
Kaçır, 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 kaçır. Hadi atarsın lan.
Şuradan atıyoruz hemen.
Yürü git ya.
Golümüzü attık. Aferin deyin.
Ay. Tara.
İşte bu kadar.
Tara.
Arkadaşlar yendik.
Top bendeydi ama top bende. Top bende.
Arkadaşlar yendik. İşte bizim gücümüz bu kadar arkadaşlar. Yorumlara yazınız.
Aha ben daha bak ben biraz kazanmışım. Onun yanındayım ya.
Evet arkadaşlar biz kazandık. Tekrar oynuyoruz Nisa. Evet.
O bu arkadaşıma vermedi.
Evet.
Gitar çocuk bana can versene. Gitar çocuk. Gitar çocuk bana can ver.
Gelin buraya hemen. Hepinizi vuracağım. Gelin.
Gelin buraya en güçlü.
Devam ediyoruz.
Gelin buraya. Seni öldüreceğim. Dün arkadaşım küçük minnacığı öldürdüm.
Oradan, oradan, oradan. Sen oradan git, ben buradan.
Tamam.
Hayır. on yedi. Şuradan gidelim. Bilmiyorum kalktı mı? Bilmiyorum.
Neyse.
İlhan, gözünü başarı hırsı bürümüş bir adam olduğun her halinden belli. Güç için şeytanla bile işbirliği yapmış bunlar. Bu kadın, Dilşat, İlhan'ın karısı, sessiz, hanım birine benziyor. Ama bir sır sakladığından adım gibi eminim.
Atıyordum ya. Tam atıyordum.
Evet, tam gol atıyordum.
Of ya. Tam atıyordum golü. Dur karakterimi değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin. Şurada altmış üç elmasımız var. Şurada altmış üç elmasımız var.
Olur işletme demezsin bağışla.
Mega kutu gelse
Ay dur, güçlendireyim ben.
açacağım mega kutu. Bak şurada karakterlerin şeyi var.
Heh, güçlendirdim.
Tabii ki de onları almayacağım. Şu altmış şeyler gelsin. Acaba elli elması dört yüz alır mı? Yok. Ben genellikle öyle yapıyorum. <clears throat> üç yüz altmış taş çekiyorum. Onları da paraya harcıyorum.
İşin içinde değil.
Jackie. Jackie. Güçlü Jackie'ler.
Şuradan hemen şunu öldürelim.
Aziz Bey, kudretli iş adamı.
Bu bu bu.
Abacan'da
Şuradan bir gol attık.
Arkadaşlar bakın ne güzel. Bunu biraz güçlendirdim ama şey yaramıyor güçlendirmek.
Evet arkadaşlar, buradan gol atabilir miyiz? Atamayız. Arkadaşlar şöyle bir gol atmak istiyorum ben.
Aç mısın, kahvaltı ettin mi?
Tekrar oynanırsa.
Kızın nasıl oldu?
Karakter çıkarma taktiği yaptım. Sandy ile savaş kutusundan çıktı. Bir açtım, tek attım.
O da ne?
Getir o topu.
Dur bekle. Can alayım, can can.
Mahur'un haberi olmadan
Can yok.
Öldürdüler ha.
ben bu savaş meselesini çözeceğim. Kızın daha fazla korumasını üzülmesini istemiyorum.
Ya alsana topu. Ne bekliyorsun?
Adam var adam.
Ay öldü. Allah Allah.
Ultim attım, hadi hadi hadi. Hileci yetmiş yedi yetmiş yedi.
Peki. Gel sana. Yeter artık. Şu hesabı gitarı öldüreceğim, onu öldüreceğim ya. Git git. Ya ayık git buradan. Ya al işte.
Ya gol attılar.
Tamam.
Hemen çıkalım. Başka bir karakter seçmek istiyorum.
Ne yapsın ya?
Çıktık. Şurada on elmas var. yirmi elmas var mı? on. yirmi elmas burada olacak aynen.
Ya ben şey yapıyor.
Arkadaşlar önceki sezona bir bakalım. Kaç tane yapmışız.
Bak arkadaş.
Önceki sezonda hiç yapmadık herhalde.
Arkadaş geldim arkadaş.
Aa, yediye kadar yapmışız. Aa, burada sekiz tane kutu açmamız varmış. Arkadaşlar Max çıkardım.
Ne?
Arkadaşlar Max çıkardım. Arkadaşlar Max çıkardım.
Şu yani.
Hiç başka biri olmayı hayal ettin mi?
Bunu çıkarttın.
Evet, Max çıkardım.
Başka bir hayatı.
Oha lan.
Son iki kutu. Arkadaşlar Max çıkardım. Oh, savaş kutusundan Max çıkardım. Bunu atmam gerek.
Sevdiği ve bayıldığı belki çok zengin bir iş kadını.
Arkadaşlar.
Ya da ne bileyim ben, ya da hiç bilmediği ülkelerde gezen bir
Arkadaşlar.
Arkadaş geldim bak.
Hiç başka biri olmayı istemedin mi?
Arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun?
Kendisi çıktı. Ben senden çıkıyorum ya.
Ertan amcan işten geldi, yatıyor. Tam Lozan'dan beklediğim gece.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.
Herkes başka biri olmak ister. Hayat.